HITECH Music'ten herkese selamlar arkadaşlar. Bir uygulamamızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Uygulamasını tamamlamış olduğumuz sıradaki konuk aracımız iki bin on dokuz model Skoda Kamiq. Araca yapmış olduğumuz Nashfox marka elektrikli bagaj açma işlemini tamamlamış olduk. Ee, yani başlamadan önce şunu söyleyebilirim ki arkadaşlar, bununla ilgili çok fazla soru geliyor. Benim için aracın paketinin, donanımının, model yılının ne olduğunun bir önemi yok. Bu Skoda Kamiq bu kasayı kaç yılında çıkarmış ise o yıldan e, şu anda üretim, yani iki bin yirmi beş yılına kadar bütün Kamiq'lere bu uygulamayı gerçekleştirebiliyorum. Yani aracın cam tavanı olmuş, keyless'ı olmuş, start stop olmuş, jantları daha büyük olmuş, paketinin hiçbir önemi yok dediğim gibi. Bu uygulamayı Kamiq'ler için gerçekleştirebiliyoruz diyerekten videoya şöyle göstererek başlayayım sizler için. Uygulama sonrasında bagaj açma erciğine bir kere dokunduğunuz takdirde görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağımız herhangi kol kuvveti gerektirmeksizin otomatik olarak açılıyor. Uygulama esnasında biz aracın orijinalinde bulunan soldaki ve aynı zamanda sağdaki manuel olan amortisörlerini kutu içeriğimizde çıkan elektrikli amortisörlerle değiştiriyoruz. Tabii bir de şu alt taraftaki aracın orijinal kilit sistemi yine bizim, yine bizim kutu içeriğimizde çıkan vakumlu kilit sistemiyle değiştiriyoruz ki bagaj kapağı kapandığında vakumunu gerçekleştirebilsin diye. Öncelikle şunu göstereyim. Manuel olan amortisörlerin görmüş olduğunuz şu kablo tesisatı yok. İki tarafta da. Bizim kullandığımız amortisörler elektrikli olduğu için gördüğünüz gibi bir kablo tesisatı mevcut. Bu kablo tesisatını aracın içerisine aldığımız yer bile aracın orijinalinde var olan bir yer. Yani araca sahip olanlar merak edip bakabilir. Burası önceden tıpalı ve kapalı pozisyondaydı. O tıpalar sökülerek buradan içeriye tesisatı alıyoruz diyeyim. Şu kilit sistemi de aynı şekilde herhangi bir yeri delmeden, kesmeden uygulamasını tamamlıyoruz. Tabii bir de bagaj kapağının kontrolü için şuraya bir buton yerleştiriyoruz. Bu butona yeri gelmişken göstereyim. Şöyle bir kere bastığınızda görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağımız otomatik olarak kapanıyor. Tekrardan açılış kapanışını göstereyim. Birinci kademe kapatıp ikinci kademe aşağıda değiştirmiş olduğumuz vakumlu kilit bagaj kapağını vakumluyor. Şöyle basayım hemen. Bakın yakında çekim alayım sizlere. Gördüğünüz gibi vakumluyor. Uygulama sonrasında bu bagaj kapağının çizgilerinde bir bozukluk, herhangi bir yerde bir açıklık kesinlikle söz konusu olmuyor. Uygulama öncesinde bagaj kapağınız nasıl duruyorsa biz uygulamayı yaptıktan sonra da aynı şekilde durmaya devam ediyor arkadaşlar. Sistemi aracın uzaktan kumandasından kontrol edebiliyorsunuz. Uzaktan kumandada bagaj açma düğmesine basılı tuttuğunuz takdirde bagaj kapağımız otomatik olarak açılıyor. Aracın orijinal kumandası, harici bir kumanda kullanmıyoruz. Aracın yedek anahtarı da aynı şekilde çalışmaya devam ediyor. Tekrardan kapatmak istediğinizde bakın kumandaya basılı tuttuğumda Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi açıldığı gibi kumanda yardımıyla tekrardan kapanmış oluyor. Opsiyon olarak ekstra ücret ödeyerek ayak sensörü eklentisi sağlayabiliyoruz. Tamponun tam iç orta kısmında bulunuyor bu ayak sensörü. Ee, yağmurdan etkilenmesi, çamur olması gibi bir durum kesinlikle söz konusu olmuyor. Tamponun altına ayağınızı şöyle yaklaşıp uzattığınızda bagaj kapağınız görmüş olduğunuz gibi ayak sensörü yardımıyla açılıyor. Eliniz dolu olabilir, açamayacak konumda olabilirsiniz. Tekrardan kapatmak istediğinizde aynı işlemi yapmanız yeterli. Tamponun altına şöyle ayağınızı uzattığınızda görmüş olduğunuz gibi bagaj kapağımız sensör yardımıyla hem açılıp hem de kapanıyor. Darbe sensörü mevcut. Ne demek istiyorum? Bagaj kapağı kapanırken olası sıkışmaları anladığı anda amortisörler kendini yukarı bırakıyor. Şöyle tek başıma yapabildiğim kadar göstereyim sizlere. Bastım, elimi sıkıştırıyorum şimdi. Gördüğünüz gibi tekrardan kendini yukarı bırakıyor. Kapatalım. Aracın ön tarafına bir tuş yerleştiriyoruz. Universal bir tuş. Şöyle göstereyim. Müşterimizin isteği üzerine buraya yerleştirdik. Bunu farklı konumlara yerleştirmek isteyenler olursa da değerlendirilebilir. Tabii ki tesisatın uzunluğu dahilinde, kablosunun yettiği boyutta. Burada bu tuşa bir kere bastığınızda bagaj kapağımız araç içerisinden görmüş olduğunuz gibi otomatik olarak açılıyor. Tekrardan aynı tuş yardımıyla şöyle yaklaşıp kapatayım. Bir kere bastığınızda bagaj kapağımız araç içerisinden görmüş olduğunuz gibi hem de açılıp hem de kapanma işlemini tamamlıyor. Dediğim gibi herhangi bir yerde kesme biçme işlemi yok. Bunu en çok garantisi devam eden araç sahipleri soruyor. Aracın herhangi bir yerini delip kesip zarar verme, elektriksel aksamına müdahale kesinlikle söz konusu olmuyor. Yapılan uygulama iki sene garantili. Amortisörlerimiz, kilidimiz, bunları kontrol eden beyin, her şey iki sene garantili. Markamız zaten söylemiştim, Netchfox. Yerimiz Ankara'da, Bülbülderesi Caddesi'nde elli sekiz numaradayız. Ee, yani ben yine videonun açıklama kısmına hem adres bilgilerimizi hem de iletişim numaramı paylaşacağım. İstediğiniz zaman merak ettiğiniz, aklınıza gelen soruyu arayıp ya da mesaj atıp sorabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışırım. İzlediğiniz ve vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim.